Kurgusal Oyuncu kanalından herkese selamlar. Big Helmets Big Helmets'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Big Helmets'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümle. Demirci'ye bir gidelim bakalım. Hmm. Ne diyelim o zaman? Öyle bir şey yarattık mesela. Donat diyelim bunda. Ha, şu büyüleri birleştireyim o zaman ben. Dur. Ama evvela ondan önce nerede benim ögelerim? Ha. Ögeler burada şimdi. Burada eşsizler var. Eşsizleri bir donatalım öncelikle. Buzluk daha iyi. Eşsiz. İkisi arasında fark var mı? Ha, bu ikisi aynı. O eşsiz, o eşsiz. Ha, kalkan var şurada büyülü bak. Onu da aldık. Güzel. Şimdi oyunun müziklerini şu yüzden kapattım. Müziği duyamadığınızdan belki şey olursunuz, e, çakarsınız ne oldu müziğe falan diye. Oyunun müziği telifli, yani bazıları telifli olduğu için e, telif alıyorum. O yüzden de kapatmam gerekti. Bunları koyduk biz. Onu bize donattık. Nereye donattık biz onu? Bir de ben önce neyi donattım? Ya neyse efendim. Oyunun müziklerini o yüzden şey ettim. Ee, kapattım. Öyle diyelim. Üç tane büyülü seçelim bakalım. Lan hangisi donanım? Pantolonu değiştirmemişiz. Nadir yüzük mü yarattık şimdi? Şimdi böyle eşsiz bir şey yarattık. Tamam. Bu ne? Yani tılsım mıymış o, neymiş?
Her neyse. Ha, tılsımmış tamam. Tılsımı oraya koyduk, onu oraya koyduk. Büyü. Bu ikisi eşit mi? Bir bakalım. Daha fazla X P. Tepki. Bu ne? Eylem noktası miratör. Tamam, o kitap alsın. Eylem noktası önemli. Şimdi vampirim dördüncü seviye. Dördüncü seviyeden baş, basarım ben gene. Hangi moddayız? Solo seferdeyiz. İşbirliği patlama var. P V P iki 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 ikili dövüş var. Güzel. Neyse biz vampirden devam. Dur, dur, iptal iptal iptal. Ben patron dövüşündeymişim. Sefer. Reis sen seferin başı mısın? Bu neymiş lan? Korkunç uluma diye bir şey. Ama hepsini patlattım, bir aklı başına gelir. Hmm. Şuradan yapıştır ikinci yoldan. Gel bakalım, ne firavun musun lan sen? Şey yapma firavun seni. Biz fazla yaklaşıyoruz ya. Da iyi vuruyoruz ama. Vurdukça da alırız. Hadi babacım hadi. Yallah. Girişim olsun. Ne olduğunu bilmiyorum ama girişim olsun. Girişelim bakalım. Evet, o seni. Bu neymiş mesela? Mumyaymış bu. Özellik yok. Hasar yirmi, H P'si canı yüz yetmiş, eylem puanı üç, hareket mesafesi yüzde doksan. Benimki kaç lan? yüzde yüz yirmi. Çok iyi, bir sürü de şeyim var. Ayrıcalığım var. İyi oldu yani. Tamam. Kaderin zarları, aman be. Kaderin zarları çıkıyor. Biz ne kadar yakınız lan seninle? Bir şey diyemedim de. Hmm.
Ne oldu lan? Karşıda bir falan bir şey mi yedi bu? Ne oldu? Bir şey oldu herhalde. Ver hasarı ver ver. Kaderimiz hala hasarım arttı, ne güzel. Gel bakalım sen nesin Anubis. Gel bakayım. Köpecik. Gel oğlum. Gel. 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 Gel kız. Seni emzikleyeyim de aklın başına gelsin. Aşağı. Ha eylem noktası bir. Babuş ne yaptın ya? Mumyasın sen de. Sen de mumyasın sekizinci seviye. Abi sizde fazla hareket var ha. Fazla hareket ediyorsunuz bak. Ben kendi karakterim için sizin önünüze atıyormuş gibi hissediyorum bazen. Gel bakalım kara gözlü cingenem. Hmm. Kaç. Biraz zor gelsin ya, Allah Allah, hep ben hep ben. Şimdi sana bir koyayım. Bir daha koyayım. Bir daha koyayım. Aklın başına gelsin. Köpek artı seni. Dövüşten sonra kazanan kısmı yüz elli arttır. Verilen hasarın yüzde ona kadar iyileşirsin. Çok güzel. Hayat can çalması bir şeysi. Tekrar alacağım bu kez patron, haydi. O kadar eşsiz eşya aldıktan sonra tekrar alacağım patronu. Can çalmayı patrona saklıyorum. Hmm. Gidişim ne oluyor bilmiyorum ama arttırıyorum vallahi. Akrep. Eşyol sağ sollu koyuyor ya. Nasıl bir saldırı lan? Kendini deşarj et ama şarj etti bu. Ben seni ıstırayım. Nasıl kaçındın?
Bir yandan kazanacağız, diğer bir yandan kaybedeceğiz diyor ama dur bakalım. Kazandık, bu kadar. O kadar eşsiz eşya, eşya aldım ben. Tabii ki de ben kazanacağım. Kim açıyoruz? Kanamayı açtık. Çok güzel. Bunu talep edebiliyor muyum ben direkt? Talep. Ha, talepler bunlar, tamam. on iki altın orta kodlar. Nadir, nadir, tamam. Lan ben de kötülük yolundayım. Gelin bakalım. Bende mi sıra? Merhaba. Haydi ben nereye gidiyorum beyiz? Ya Allah, bismillah. Abi ben çok yaklaştım ya. Zehir ejderha geliyor. Lan beni görmezden geldi oyunu bu ipne. Hayırdır oğlum siz, ben size bundan bir hayır, ne oluyor lan? Arkadan şu Eros'un canı kaçtı lan. Ne oldu ya? Ne biçim online oyuncusunuz lan? Kendinize gelin. Ee. Abi ben ikiniz tek başıma geldim. Baştan seversen bebelere bak. Gelmişler bana şey diyorlar. Herhalde öyle. Ya da ee, oyun bile kolay bir şey gönderdi bana. Evet, kötülük yoluna iyiyiz. Şunları da bir denesem acaba. Kalkan adam var. Ninja var. Gölgeler demirciye bir gidelim. Aa, ortak var mı? Aa, tüh. Hmm. Tamam, bana en azından birkaç tane daha ortak falan lazım, bir şeyler. En azından başlatmak için. Şimdi öyle bir şeyimiz var mı? Yok. Bir de iyilerin yolunu seçelim ya. Ben karakter seçemiyor muyum direkt? Heh. Şu kalkan adamı hepten Ninja'yı bir görelim.
Aynılar lan bunlar. Değil mi? Bunu vuralım. Ha, kesin sanmışım ben zaten. Buradan vurabiliyor muyum acaba onları? Hmm. Sen sabahın olsun reis. Rica ederim, var mı? Kazanacağız. Tamam. Altı mı? Bu kadar. Mücadele biraz seviye atlayalım. Çıkış. Hadi karakterin direkt kendi seviyeleri var mı? Ana menü. Dur, kahramanlar daha çok. Aha, talep. Talep. Hmm. <clears throat> Anlaşılan savaşlarda kullanmam gerekiyor. İyi hadi bakalım ya. Şey yapalım o zaman. Sefer oynayalım. Oyna. Ninja yapayım bu kez de. Bakalım ne kadar geliştirebileceğiz bir seferde kendimizi. Can çalma özelliğimiz var mı acaba? Can çalma var mı? Can çalma. Can çalma yoksa Mokako. Hasarı beş arttır. Bu ne lan? Kış avcısı. Gel bakayım. Bu kaç dakika olmuş? on beş dakika olmuştu. Aslanım önüme kaçın. Kaçın. Bak ya vuruldu. Yansıtma özelliğim falan mı var acaba? Aha, eylem noktasını arttırdık. Altın. Işınlanma var. Nereye ışınlanıyoruz? Hadi gidelim. Aa, rastgele bir ışınlanıyormuşuz la. Kaderin zarları. Ya hasarım azaldı. İyileştim. Seviye dokuz. Gel bakayım.
Reis senin işin bitti, haberin olsun. Bu işleri ben on numarayımdır. Gerçi seviye farkımız olması kötü olmuş ama yapacak bir şey yok. Sen kimsin? Bir sana bakalım. Kış dövüşçüsü. Ne oldu ne? Yat aşağı. Ninjamız seviye dört oldu. Hasarımı arttıralım, canımızı mı? Hasar mı can mı? Hasar mı can mı? Gelişim ne işe yarıyor ya? Gelişimin ne işe yaradığını da bildiğim yok. Neyse bu saatten sonra patronlar düşünsün. Altı mı? Abi sen çok fazla hareket yeteneğin var. Sen kimsin? Kış askeri. Kaptan Amerika mısın lan sen? Öldüm ya lan. Ananı avradını. Şeytan paktını açmışım. Bu neymiş? Hasan çıkış. Ananı avradını. Aa ne güzel lan. Önerilen dişli gücü dört yüz. Ben kaçım? Evet isterim. Discord'da mı? Aa Facebook varmış. Discord'da var. Güzel. Bir ara bakarım belki. Ninja'mız ikinci seviye oldu. İkinci seviye olduğu için özellikler şöyle. Şey talep ediyorum. Evet. Aha X P gücü. Ninja'ya ver. Ninja. Kitabını Ninja'ya veririm ben. Ben, ben o kitabı nasıl Ninja'ya vereceğim? X P geldi bir yerden bize. Dur. Bir bakalım. O kitabı nereden buluruz? Ya elli X P'lik kitap geldi bana. Nerede o X P kitabı? Ya kitap yok. Yok. Kitabı kaybettik. Allah kahretsin. Öbür kısmında yok. Dükkanda yok. Sezon. O eşsizler ben buradan iddia ettim. Ee, iddia etmişim demişim. Elde ettim. O eşsiz şeyler buradan çıktı. Oyuna girmeseniz bile ilk başladığınız güne göre size hediyeler vermeye devam ediyor. Öyle bir kolaylığı varmış bu oyunun.
Bir daha gireyim ya. Ninja ile. Kaçın. Atla bakayım. Bu kadar. Bunların hepsi taktiksel alın, öğrenin ne gelin. Aha, eylem noktasında bir arttırma var. İyileşmeyi boş vermeden önce. Şimdi patrona en hızlı giden yol. Şöyle bir bakalım. Seviye iki düşmanlarla kendimizi geliştirebiliriz. Aynen, size gelin, savaştım, savaştım, savaştım. Aşağı gidersek ışınlanmaları. Orta, ortadan gidelim ya. Seviye üç düşmanı gelsin bakayım. Tih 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 tih. Aha, eylem noktası. Ver. İyileşmeye gerek yok. Işınlanma. Bizden attı. on üçüncü seviye bir rakibin karşısına attı. Sihirbaz abi. Nasılsın abi? Haydi. Oğlum. <laughs> Seviye farkı bambaşka bir şeymiş. Neymiş lan? Gururunla düşmanı geri ittirme. Talep. Ben şeylere bu kadar zorlandıysam. Maçlarda. Ama eşsiz bir şey geldi. Yani ileride Mokako yani. Büyülü şeyler var. Pantul yok. Elimde bir pantul olaydı. Donatmak muskamızı aldık. Muskamızın bize faydası hasar üç, doğruluk yüzde on. Girişimin ne olduğunu bilmiyorum ama artı bir. Zırh kırıcı yüzde beş artısı varmış. Şimdi pantolon çıkarsam mı acaba ya? Ya da defteri. Ekipman çıkar. Şu üçünü bir craftlayıp nadir bir şey yapalım ya.
Hadi bakalım. Neyse halim çıksın falim. Nadir bacaklar yes. Lan onu şey etme, donat onu. Tamam. Şimdi ben bölüm seçebiliyor muyum ya? Önerilen dört yüz diyor. Benimki kaç ki? Hocam benim savaş gücüm kaç? Mesela önerilen dört yüz diyor. Benimki kaç? Ben ona bakabiliyor muyum? Benim ona bir yerden bakabilmem lazım ama böyle olmaz. Mesela önerilen dişli gücü dört yüz diyor da bizimki kaç? Goblin'i halletmişim. Burası da iki yüz elli diyor. Bunu halletmişim. dört yüz değiliz belli ki. De kaçız? Bir yerde yazsaydı iyi olurdu yani. Senin gücün şu kadar. Fazla şey etme. Millete atar gider yapma. Onun gibi şeyler yazsa fena olmazdı yani. Her neyse. Kötülük yolum sekizmiş benim. İyilik yolumda bir. <clears throat> Vampir ver bana ya. Vampirin güçleri adına hadi bakalım. Aa, şimdi bir online oyuncular geldi cidden. İyi şanslar. Merhabalar. Ya, niye ilk ben başlıyorum oğlum? Benim arkamdaki can çok az lan. Lan sakın beni geçme. Darbe ilk ben yiyeyim bari. Oğlum iki ise ikiye ikiye çok erken girmişler. Ben senin yerin bittim sen zaten. Lan ne yapıyorsun? Artist ya. Hadi bakalım yap artistin haydi. Yap. Ee ne oldu? Çekil bakayım. İki de ben vurayım. Çekil mi? Tamam çekil. Bunun ismi neymiş mesela? Bakabiliyor muyuz?
Hepsini yaptım. H P'yi arttırdık. Dükkanda ne varmış? İyilik yolu üç bin altı yüz beş, kötülük yolu beş bin yedi yüz on iki. P V P para verimi maksimum beygir. Tamam ya, ikinci bölümde böyle olsun. Bu oyunun bir anlamı var mı? Çok bir şey yok yani. Ama iyi bir oyun gibi. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.